Evet arkadaşlar, bu Honda'da 3500'den sonra başlıyor hayat. Şu an 3'e taktım. Bak şimdi arkadaşlar. Bak bak. Bak. Bak 3000 level. Açtı bak bir kere. Bir tane açtı, hayat başladı. Bak bir tek açtı ya. Beyaz.
Evet.
Bir tek açtı mı hayat başlıyor onda. Bak şimdi bak. Halen gidiyor bak dörtte. Bak yokuş yukarı çıkıyoruz. Çekiyorum. Bak. Beş attım. Bak. Tabi burada polis olduğu için şu an basmıyoruz. Ama 3500'ten sonra Honda'da hayat başlıyor. Honda ya. Hı?
Şu sembol yetiyor ya.
Vallahi billahi Honda abi. Baksana. Halen çıkıyor. Bir de klima açık. 120. Ha bak. Bak mahsus. Niye orada polis oluyor? Polis yoksa çekici yani. Ya 3500'den sonra hayat başlıyor bunda. O hani ıslık sesi var ya, sus ediyor ya, o zaman yani diyor ki kaç diyor, ben geliyorum diyor.
Aynen.
Yani. Yolu bak açın diyor, ben geliyorum diyor.
Bir de egzoz alacak var egzoz.
Aa, egzoz oldum var ya, o araba daha da tatlı olur biliyor musun? He?
He. Vı dı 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 dı.
Bak şimdi bak bak ben. Bak 5'te bak yokuş aşağı. Bak. Uçak gibi gidiyor ya, uçak ya. Bir de polis biraz korkutucu işte polis. Uçak uçak. Hı? Yok. Bugün şöyle bir video çekeyim dedim Honda'da. Honda 3500'ten sonra işte Vtech açıyor. Yani Vtech olayı 3500'ten sonra 16 sıbaba geçiyor. 16 sıbaba geçtikten sonra işte Vtech açmış oluyor.
Motordan hafiften öyle ısık sesi geliyor. O zaman vites açmış oluyor. Yani arkadaşlar herkes alsın yani o duyguyu bir yaşasın Honda'yı. Honda'nın her arabası aşk yaşatıyor. Yani aşk yaşatıyor derken mutluluk ya. İstediğin her şeyi yap. İster çök, ister bas, ister motive et, ister her şey yakışıyor abi ya. Yani ES alacaktım. ES bulamadım temiz beyaz. ES var ya hani daha demin gördük ya kırmızı 2001 model.
Evet.
Onlardan alacaktım. Onların temizi kalmamış. Temiz olan da çok istiyor. 5 milyar istiyor beyaz. Değişen yok, boya yok, 500 milyar. 500 milyar onu vereceğim ben. 500 milyar aa bunu aldım öyle değil mi? He?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hem daha 100 model, 2005 model. Niye 2001'e bineyim ki? Hem de ya bu araba daha iyi yani.
Yani.
Düşük model binmek varken, hani yüksek modele binmek varken niye düşük modele para vereyim ki? Bunu aldım, bunu buldum. Temizini. Fullüne boşuna bakmadım, aldım, hoşuma gitti. Herkes diyor ki boş boş arabanı boşuna almışsın. Ya sana ne arkadaş? Aldım, mutluyum, bitti. He? Allah Allah.
Aynen öyle. İnsan çok konuşur abi.
Ya yok. Herkes almış, arabanın çantası yok. Ya arabanın çantası olmadığını ben de biliyorum. Param yok. 15 milyardan başlıyor şey kendi orijinal şeyi çantası. 15 milyar olur. 10 milyar da lastik ne etti? 25 milyar. 25 milyar onu verdin. Usta da 5 milyar alacak şeyini hani basmaya.
30.
30. Ne anladın ya 30. 30 milyar onu vereceğim mi? 2 ay sonra 3 ay sonra nasıl olursa onu satacağım. Pembeyi de alacağım ya. Ondan sonra jant oluyor öyle değil mi?
Aynen öyle.
Niye jantını alayım ki arkadaş? He. Borcum biter 2 ay 3 ay sonra. O zaman jantını da alırım. El süspansiyonunu da yaptırırım. Millet almış, boşuna almış. Ya sana ne arkadaş? Arabanın kilometresi yok, tüp yok. Orijinal, değişeni yok. Ya onlar hoşuma gitti, aldım, bitti.
Abi.
Bak arabanın içi çek, koltuğu çek. Var mı bir şey?
Yok.
Yok abi, bebek gibi ha. Ya böyle konuşan insanlar niye konuşuyor biliyor musun?
Laf olsun.
İçinde bir yok hayır. İçinde bir uhde kalmış, tamam mı?
Zamanında bu arabayı alamamış. Anlıyor musun?
Aynen öyle.
Alamamış. İçinde bir uhde kalmış. Konuşuyor var ya. Sana ya arkadaş. Madem beni çok seviyor. He? Değil mi?
He.
Ve parasını al çantanı takar. Allah Allah. Millet takmış kafaya.
Boşu dolusu.
Ben tamam arkadaş bana. Bitti. Daha bir tek açtım. Mutluluk. Değil mi?
Aynen öyle.
Yakıt umurumda mı? Değil. Bana. Hiç umurumda da olmaz. Ben şeyine bakarım.
Hevesine.
Hevesime bakarım.
Öyle her şey kafaya takarsa.
Her şeyi kafaya takmayacağım arkadaş. Bir de arkadaşlar video yavaş yavaş gelecek. Şu an para akışında <laughs> sıkıntı olduğu için video mu durdu?
Yok yok.
Para akışında sıkıntı olduğu için pek video çekemedim. Kusura bakmayın. En kısa zamanda gelecek videolar. Bir de arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Benim sesimde ufak bir sıkıntı var. Öyle ha, kalın ince çıkabilir. Kusura bakmayın. Tedavi olmaya gittim ama bol bol kitap okuyun dedi. Onu da yapmaya çalışıyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni istediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.